Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Paradox. Bugün Fortnite'ta Fatih abi, Zülfikar ve abimle birlikte maçımıza çitli çevreden başlıyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk, sağ olasın kardeşim.
Arkadaşlar abim YouTube kanalı açtı, açıklama kısmından abone neyin bir şeyler olabilirsiniz. Vay anasını. Fullendim lan direkt. Oha.
Hocam göreve bakar mısın ya? Çitli çevredeki oyuncak ayıları yok et.
<laughs> Hocam şey mi bassak?
Bir tane kalmış.
Köpek balığına doğru gidelim mi? Belki alırız.
Rotasyon mu diyorsun?
Aynen. Kumlu kıyılar.
Hocam en son rotasyonu yaptığımız <laughs> zaman o vantuzu bizim.
Evet, biraz kötü olmuştu ama.
Bakayım.
Bombolüm var.
Yani denenebilirisi yüksek çünkü son yer orası olacak. Biraz build yapalım.
Tamam. Benim build'im full.
Hadi gidelim. Let's go, let's go.
Çok iyi. Aa şey Fatih abi, senin N P C mekanı buraymış.
Ha, elimiz var abi, hadi yürü.
Aynen aynen gel. Şeye basalım, köpek balığını basalım, vantuzu alalım.
Let's go abi, neyi bekliyoruz? Aynen. Helikopterle çok rahat bastık.
Evet.
Ali kardeşim neredesin?
Hocam geliyorum ya. Bir saniye.
Hocam bir sesler geliyor ha.
Her bir yerde.
Hocam zırh attım buraya.
Ezik Ahmet neredesin?
Ee, N P C'leri alıyorum.
Şunları içersin Ali.
Gel sana şey vereyim, iksir vereyim iksir. Bende ondan bir sürü.
Şunları iç Ali.
ellilik iksir mi?
Tamam verme o zaman.
Evet.
Ya bir tane şey getirsene N P C, aç şunu.
Tam burada var dışarıda.
Geliyorum geliyorum.
Bende tuşu yok onun, yapamıyorum.
Bende de yok, ben de açamam.
<laughs> Allah'ım ya. Turnuvaya katılsa öyle kalacak ya.
Ben onu bulamadım abi, ayarlarda bulamadım.
Ben de E yaptım olmadı.
Selamın aleyküm. Oo Ahmet gel lan.
Oo. Oo.
Oo.
Ağır A W P.
Onu alırım.
Alın
Ben şunu alırım.
Zıpkın alın, zıpkın alın.
büyük zırh at.
Al elili al, elili al. Şey olan var mı ya? A W P mermisi.
Yok.
Attım al.
Hadi gidelim.
Minigun olmadı.
Elimizi alıp gidelim abi.
Let's go, let's go, let's go. Direkt şeye gidelim.
Karşı olan var mı?
Oo, alan orada değil. Hızlı olmamız lazım. Bir de çok uzun savaşmamamız lazım orada.
Köpek balığına belki atlayan yoktur. Bazen öyle oluyor.
Belki de, belki de. Gelin gelin çabuk alalım.
Hemen hızlıca alıp gidebiliriz. Hadi gel.
Vay be, manzaraya bak abi.
Aa, arkadaşını kaldı. Arkadaşını kaldı. Aşağıda indir bizi.
Hadi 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 operasyon. Öldü bir.
Helal, bir tane daha olması lazım.
Arkadaş kalk.
Oo, pompalıya bak. Al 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 Ahmet.
Aa, arkadaşı yok
Pompalıyı al.
Aa ben aldım.
mu?
Neyse al hadi al. Sonra ağlıyorsun.
Pompalıya basın hocam.
Oo çok iyi abi.
Al ağla.
<laughs>
Arkadaş nerede acaba?
Hocam belki de bunlar buradan geldi he.
Ama vantuzı yok, skarı yok.
Hadi gidelim gidelim, boş ver. Aha.
Onu
Ahmet.
Nerede nerede nerede?
ben aldım.
Yanındayım.
Ya, o onu da mı bu alacak?
Burada.
Al al aç. He tamam pardon.
Nerede abi?
Kendi kendime konuştum.
Burada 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 burada. Sesi geldi çok net.
Ben de duydum da. Allah Allah.
Ben de duydum ama yok. Hiçbir eşya
Allah Allah, daha demin taradı ya.
Hocam cin olabilir mi bu adam?
Yok.
Aç, sandıksız mı açtınız?
Biz açtık biz.
Ha. Neyse. Hadi gidelim.
Allah Allah. Cinli olaylar oluyor.
Yetişebileceğiz mi köpek? dört dakikamız var la, yetiştik. Gelin gelin.
Ama kapanıyor yavaş yavaş.
Yok.
Hadi gidelim.
Şey yaparız ya, baksana alana.
Abi oyuna baksana ne kadar zevkli eli sürmesi. A Ali diyorum ki bunun Rust oyununu yapsalar sence güzel olmaz mı ya?
Evet abi çok iyi.
Çok muhteşem bir fikir hocam.
Hep değil mi?
Yani gerçekten.
Hocam var ya bunu bir seneden beri söylüyorum. Bence olacak ha. Fortnite yeni bir oyun çıkaracak. Unreal Engine beş motoruyla.
Bence de, bence de olacak. Hayatta kalma.
Hocam düşsene mi Ali?
Çatıda bir şey var.
Hocam şu tepedekini öldür direkt konuşturup boss'u bulalım hadi.
Tamam. Konuştur abi.
Konuşturuyorum. Ya koru beni, adam var, adam var, gerçek adam.
Adam Of canım kalmadı.
Almışlar.
Kit basıyorum ben.
Kim öldü? Adam ezik gibi duruyor hocam. Aldık.
Ne kadar fazla build attınız.
Var bu arada.
Öldü.
Öldü öldü öldü.
İnşallah vantuz çıkar bunlar. Oo sarı sık.
Aldım sigara.
Aa, ben de aldım pompalıyı. Hocam burada, hocam burada, hocam burada. Headshot. Öldü yüz. Bitti bitti.
O sen miydin?
Vantuz yok, vantuz yok, vantuz yok. Biraz hızlı ol, biraz hızlı ol.
Ee, tamam.
Adamlar komple öldü beyler. Burası bizim tek elimizde şu an.
Abi şu vantuzu direktman hızlı alalım. Şey gelecek, köpek balığı.
Tamam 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 tamam.
Gerçek.
Nerede abi bu? Konuşturun.
Hadi abi bulalım hadi. Çok almışlar burayı ama. Allah Allah.
Evet ya.
Ee, az önce öldürdüğünüzü konuşmadı mı?
E, açılmış ki abi bura.
Açılmış mı? Açılmamış açılmamış. Boss almamışlar. Kapalı.
Nasıl?
Oha, burada bir sürü build var.
Vallahi kapalı.
Vantuz buldum. Özgür'ün
Aa
Yemin et.
vantuzları.
geliyorum geliyorum. Sal bana bana sal bana sal.
Allah Kur'an nimet
Aa burada
Nasıl?
çarpsın.
Helal
Bakın.
Geldim geldim geldim.
be. Gel gel. Hadi gidelim, hadi gel gel, teknemiz var gel. Alan geldi.
Tamam gidelim.
Ulan gene ben buldum.
Hocam ben koydum bu tekneyi buraya.
Siz ne kadar iğrenç oynuyorsunuz oyunu ya.
Hocam Ali süper
Ben olmasam.
Scar kimde Scar?
oynuyor.
Scar kimde?
Ben de. Onu da mı istiyorsun Ahmet?
Abi Scar'ı bilen biri oynasın. En güçlü silah oyundaki. Nerede lan bu?
Dur dur alacağız onu birazdan, rahat ol. Çünkü alan aşırı uzak.
Evet evet alanda olacak. Abi ben sana sarı Scar vereceğim.
Tamam, inince veririm sıkarı.
Aynen değişelim.
Onlar da tekneyle gelecek şimdi. Hocam biz bu anı yaşadık lan.
Evet değil mi? Dejavu.
ya.
Abi lütfen üçünüz birden ölmeyin, tamam mı?
<laughs> Ay.
ellilik ellilik. Allah şurada sarı sigara değiştirin adamlar gelene kadar.
Nasıl hareket? Al abi.
ellilik de bas. Paradox. Hızlı bas. Teknemiz hazır bak.
Hadi oğlum. <laughs> Bana bakıyor ya.
Bu tekneye gelin. Bu tekneye gelin çabuk.
E, aynı değil mi?
Değil değil, farklı ikisi.
Hocam biraz hızlı ol. Hocam şunu yapma, ayar oluyor.
<laughs> Yapmamış.
Adam
Adam!
Arabada
öldüm.
duruyor.
Ulan bir tane vuramadım herifi.
Ah!
Öldü.
Daha yeni öldüm abi.
Öldürdüm.
Vurdum. Fatih abi can az. Helal be, sildin adamı ha.
Uf! Abi!
Fatih ağır A W P var burada babuş.
Sana bir şey diyeyim mi hocam?
Ben aldım.
Fenasın.
Keşke arkadan Shadow Play yazsaydım.
Fenasın. Pardon.
Manyak bir kill aldım.
Alabilecek olan var mı? Ben yeni öldüm de.
Vallahi oyun tarihimin en iyi kill'i olabilir.
Roket atar aldım mı? Tamam.
Hocam roket atsanıza bana be. Roket var mı Ali?
Al attım iki tane.
Baksana kanka. O P bu. Kaldırıyor mu lan şunu?
Yok kanka, kaldırıyor.
<laughs> Çocuğu kaldırmayı bıraktı.
<laughs> Hadi gidelim.
Ama ya of.
Yine mi bıraktın oğlum, hadi.
Tamam.
Can bastı Ali abi.
Medkit var burada.
Gel biz gidelim kanka.
Gidelim hadi.
Gel gel. Vay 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 vay. Support oyuncusuna bak.
Gel Emir gel.
Hocam ama var ya kilim çok iyiydi. Sen görebildin mi onu?
Gördüm gördüm, çektim.
Ahmet build vereyim mi oğlum? Ağlama sonra.
Yok yok var ya.
Hepsinden birer K var bak ha. Ha?
Yalnız sarı ya. Valla ben oyundan şu an çok zevk alıyorum.
Hayır var. Evet, ekipli zevkli oluyor.
Abi ekiple oynayacaksın ya. Bütün oyun.
Ama o. Şu X P'ler ne abi?
Ya saçma bir şey ya, gereksiz bir şey.
X P alsa ya. Savaş bileti. Hocam WoW gibi en aşağıda bak X P barı var.
Yükselince ne oluyor?
Ne oldu lan, nasıl yaptın onu?
İşte savaş biletini kasıyorsun kanka. Yüz, yüzün üstünde kastım da bazı şeyler veriyor.
Sen mesela yüz elli beş levelsin.
Aa, çok iyi kasmış ha Mehmet.
Ben yüz kırk beş levelim.
Sen iyi, sen bayağı seviyorsun bu oyunu değil mi?
Oğlum ben bayağı oynuyorum da gizli gizli geceleri oynuyorum ben.
<laughs> Evet.
E bu karada da gidiyor abi.
Zırh aldım, alsana beni.
Diyor diyor da saçma bir şey işte. Gel.
Ama çok yavaşlıyor. Roket çıktı bu arada, gel vereyim.
Yeni metada şey geliyor arkadaşlar bu arada. Ahmet'in kanalında söylüyorum ilk.
Ahmet şunu alsan.
Deniz temalı olacağı için tekne kalkıyor.
Bana geldi.
Jet ski geliyor beyler.
Aldı.
Jet ski gelecek.
Jet ski mi?
Aa,
Hocam çok iyi olur bence ya.
aynen. Çok şekil olacak. Hocam burada tanker vardı hatırlıyor musunuz? Oraya da gidelim ha. Şunu kessenize ki gidelim.
Evet evet.
Bu tramboni ben alayım abi izninizle, kereminizle.
İki tane var bende zaten.
Bende Deadpool yazısı var ama sen bilirsin neyse.
Zülfü şu küçük zırhı iç sen. Oha roket Ali, bence sen roket al ha. İkimiz bam bam yaparız.
İki tane roketim var, vereceğim.
Abi şu
Gerçi senin yerin yok ya, boş.
şu trambolini alın ya.
Eyvallah hocam.
Attım roket.
Helal. Tamam tamam roketi ben oynayayım. Gidelim. Hocam şey yap.
Heli geliyor.
Hadi lan. Nerede?
Sesi geliyor da nerede olduğunu anlamadım.
Biraz safe oynayayım birinciyiz çünkü on bir kişi kaldı. Oo bende hiç build yokmuş lan.
Gel gel aslanım gel gel gel.
Kasıyor. <laughs> Hocam var ya senin gibi aa, dünyada yoktur.
Al hadi al.
Tamam tamam yeter.
Aldın mı?
Binlendi binlendi tamam. Tamam. Şimdi heli inmiş oraya. Takımlar takımlar.
Aynen o öyle diyorum. Gördüm.
Emir istiyorum.
Emir verildi, verildi.
Koordinat verin öldüreyim oğlum.
Hadi be.
Atalım mı?
Heli'ye atlayacak.
Oha, adamı vurdum sandım. Roket atıyor, savaşıyorlar. Sağda bir heli daha geliyor.
Daha iyi daha iyi daha iyi. Biz üçüncü takım olalım. Beyler öyle durmayın.
Vurdum adama, vurdum adama, adamı iyi vurdum.
Sabit durmayın.
Ben de elli dört vurdum lan.
İndi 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 indi. Girelim girelim.
Trambolin.
Hayır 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 gerek yok. Oh!
Oo dikkat et, dikkat et.
Oh headshot attım.
Beynim.
yüz yirmi
Gözüm.
Kaldır adamı kaldır, adamı kaldır,
altı vurdum adama. Headshot.
Tamam daha iyi. Kaldır kaldır kaldır
adamı kaldır.
Alıyor.
kaldır. Kaldır. Ne yapıyorsun oğlum?
Direkt kucağı alıyor ya.
Sen düşürdün mü abi adamı?
Hayır zırhını yedim.
Hayır hayır hayır. Göğsüne vurdu göğsüne.
Tamam kaldırın siz adamı.
Hayır mavi.
Gitmeyin hocam bak biz kalkalım. Hocam can silahçı gelsin yanıma çabuk cancı.
Tamam geldim.
Bir kit var.
Aç şurayı. Açtım abi gel. Medkit mi basayım can mı silah? Bana la bana.
Bana atma bana at.
Ah vuramadım.
Helal hocam.
Bana bakıyor, vurabilirsiniz şunu.
Tamam tamam yeterli. Geldik geldik. A W P ile hocam şimdi var ya içinden geçtim onun. Sıkıyorsa baksın. Ben giriyorum hocam gel gel. Agresif oyna.
Giriyorum ben de, giriyorum ben de.
Kime mi çalışıyor?
Baba gir. Hocam istersen girme. Şu an iki takım.
Hocam iki takım var, iki takım var.
Ölüyorum ben.
Çok yakındasınız abi.
Girdiler birbirlerine. Öldü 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 bir takım.
Kapatın birbirinizi. Bence hocam girsin bunlar. Adamı gördüm. O yüz yirmi altı. Şuraya.
Roket atıyor birisi.
Ne oluyor be? Sağa dikkat et bak.
Gördüm gördüm. Çok sabit durma Zülfü.
Bir tane var tabii.
Hocam aslında şu adam. Al.
Hocam şu sağdaki de tek kaldı aslında.
Gir ya gir gir gir.
Soldaki de sola ya.
Bütün takım gel. All together all of them yapalım. Gel gel. Abi metali kırmıyor lan roket bu ne?
Aynen roketin canı beş yüz ya. Nerede bu lavuk?
İçeride içeride. Aa bak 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 attı bak.
Sakin.
Çatı attı. Öldü. G G.
Helal helal, sildin adamı.
Loot'a bak. Loot'a bak.
Oha oha.
Pom pompalı al, pompalı al.
Loot'a.
Çok iyi pompalı.
Tamam.
İnanılmaz loot.
Ben bunu oynayacağım. Aa Bov var. Bak Ali Bov çok zevkli ha. İstersen oyna.
Nerede?
Şurada.
Bow'un da mermisi doluyor abi. Adam geldi.
Öldük. Ölüyoruz. Bir şeyler oluyor.
Düştüm.
Attım roket. Düşüş daha iyi dur. Burası daha güvenli.
Yakın değilmiş. Ben kit basıyorum.
Roketleri yemeyin abi, alırız.
Ellik basıyorum.
Abi kafam roket attılar ya.
Yedi. Tam dedin yedi çocuk.
Vallahi. Adam burada burada.
Gelsin yanıma, alacağım onu.
Fatih abi burada.
Öldüm. Adam burada.
Bir tane daha var.
Ölme abi, ölme abi.
Ahmet canı zırhı yok.
yetmiş vurdum.
Ölebiliriz.
Dikkatli oyna, dikkatli oyna, kapa kendini.
Kaçtım ben. Kaçtım. Ben attım roketi. Yukarı çıkıp loot çalmam lazım benim. Şeyim bitti.
Benim çok iyi lootum var. Beni öldür.
Adam burada. Adam burada. Ali burada Ali.
Hani oğlum hani? Hani? Nereden yiyorum?
Ne bileyim abi. Başka takım.
Oha iki takım var. üç yüzde üç yüzde iki kişi.
Abi nasıl bir yerde kaldık?
Ben trambolin attım abi. Ben kaçtım abi.
Bak bak yani.
Kusura bakmayın.
Ben de kaçıyorum o zaman.
Kaç abi kaç kaç. Kaçabiliyorsan
Kaçsana
Duvara
Kaçtım kaçtım kaçtım.
kaç.
Ahmet kaç kaç oğlum öldüm zaten.
gir, duvara gir.
Git beni benim için bekleme boş ver.
Duvara gir lan yukarı duvara.
Seni beklemiyorum oğlum zaten.
Ya bekle diyor yani hocam. Tecahül arif yap.
Ahmet abi öleceğim şeyimi al. Trambolimi ve şeyimi al.
Ya ben öldüm ya.
Niye?
Fena darlıyor beni, kaçamıyorum ki.
Bak Ahmet, benim olduğum yerde şey var, trambolin var.
Benim trambolin düştü, onu al istersen.
Geliyorum. Ver adam.
Var bende bir sürü trambolin var.
Atılmış trambolin var, atılmış.
Daha beş tane trambolin var hocam, geliyorum.
Oha.
Gel bir tane sal o zaman bana.
Oğlum hakikaten sattılar. Ne diyeyim ki oğlum siz?
Oğlum video çekiyorum, ölemem orada.
Oğlum şerefsizlik meslek olsa siz direktörü olursunuz lan.
Oğlum ondan değil, kaldıramayız ki.
Ver. Tamam, ben benim bulaşıklarım kaldı.
Evet bitti.
Ben yıkamaya gidiyorum kardeşim.
Tamam tamam.
Tamam sen bulaşığını yıka.
Eyvallah kardeşim. Hocam iki vs dört mü kaldık? Ne diyorsun?
Hocam ezik oyuncular öldü, daha iyi oldu.
Abi herkes iki kişi.
Ha, Emir buradaymış. Al hocam şunu.
Neredesin lan? Ha.
Ya can silahını alabilsek iyi olurdu. Lan benim pompalım nerede? Pompalım yok olmuş. Ha şurada. Hocam ödüm patladı, sarı pompalı biliyor musun?
Hocam sen bırak pompalıyı da zırh yok.
Zırh var bende, gel. İyi ki söyledin ha, videoda küfür yiyecektim. Görmedim. Build istiyor musun?
Yok hocam üç K var da ben şimdi bir şey düşünüyorum da acaba onu yapsam mı diye.
Hocam dörde iki kaldık bence bu arada.
Gel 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 gel. Geldi bana, bana geldiler.
Geldim geldim. Hocam ne geldi sana yine?
Çabuk çabuk. Hocam ama yapma bunları, gelmen lazım hocam.
Arkadaşlar bir şeyler geliyor böyle arada.
Dal şu adama çabuk, arkaladım mı?
Geldim.
Yedi. Nasıl yemedi? Headshot. Of! Emir beni izliyor muydun?
İyi vurdum, iyi vurdum. Zırh yok.
Hocam ben bugün var ya en iyi killlerimi alıyorum.
Roketle roketle.
Roket yok.
Roket kalmadı. Eyvah arka.
Büyük ihtimal vereceğiz burayı.
Ya kapatıyor beni fena.
Birini düşürdüm. Benim ona son vuruş atıp hocam çalmam lazım.
Zırh basıyorum.
Hiçbir şeyim yok.
Çal çal çal.
Lan nasıl? Öldü.
Abi.
Nereden vurdu?
Tepede tepede.
İyi maçtı ya. Oh.
Tamam ben ölmedim daha.
Hocam adama bir headshot attım. Çok iyi bir killdi. Vantuzum var hocam, hemen yukarı abi. Bir tane vur ona var ya. İyi oynuyor. Başka yerden darlıyor sen, dikkat et. Düşman mı bunlar?
Arkada da var.
Düşman.
Düşman düşman.
İstersen bekle baba. O ne?
Abi. İkimizi de öldürdü. Vantuzu atamadım.
Takımlarmış.
Abi ha takımlar mıymış?
Hocam olsun olsun.
Diğerini de aldı sandım.
Aynen. Adamın build'e bak hocam, build'i nasıl atıyor.
Arkadaşlar son yeri çok iyi oynayamadım. Aynen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Güzel maçtı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.